Merhabalar, Yemek Adası'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çayınız demlenene kadar ister kahvaltıda isterseniz sahurda yapabileceğiniz 10 dakika içinde hazır olan şahane bir peynirli börek. İnanın su böreği lezzetinde ve hiçbir farkı da yok su böreğinden, emin olabilirsiniz. Zaten yumuşaklığını, dokusunu da görüyorsunuz. Bakınız pamuk gibi. Soğuduktan sonra dilimlerseniz daha düzgün dilimler elde edersiniz. Ben 3 adet yufka kullanacağım. Diğer malzemeleri zaten görüyorsunuz. Yapım aşamasında hepsini anlatırım. Biraz kaşar peyniri, beyaz peynir, maden suyu, süt, maydanoz, 2 adet yumurta ve çift taraflı tava kullanacağım. İstediğiniz tavayı da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Öncelikle karıştırma kabımın içine 2 adet yumurtayı kırdım. Üzerine bardak ölçüm 200 milimlik süt ekledim. Daha sonra bir küçük çay bardağı, bardak ölçüm 150 milimlik zeytinyağı ekledim. Çiçek yağı da olur. Bir şişe maden suyu ekledim. Karıştırdım. Sosum artık hazırdır. Yeteri miktarda biraz kaşar peyniri rendeledim. Bir miktarda beyaz peynir yeteri kadar tavamıza göre onu çatalla ezdim. Üzerine şöyle yarım demet kadar maydanozu ince ince kıydım. Üzerine biraz da karabiber ekledim. Artık iç harcımız da hazırdır. Yapım aşamasına geçebiliriz. Şimdi öncelikle tavamızı yağlamamız gerekiyor. İki tarafını da güzelce yağlayalım. Biraz fazla oldu yağ, önemli değil. Bu şekilde güzelce yağlayalım yapışmasın diye. Şimdi toplamda 3 adet yufka kullanıyorum. İlk yufkamı dışarılara taşacak şekilde yerleştiriyorum. Bu şekilde. Sosumuzu ekleyelim biraz.
Daha sonra yufkamızı bu şekilde teker teker de yerleştirebilirsiniz. Ben genellikle böreklerde bu şekilde elimle böle böle yerleştiriyorum. Eşit bir şekilde yayıyorum. Daha kabarık oluyor keklerim, böreklerim daha güzel oluyor, böyle kabarık oluyor. İçi havalı havalı oluyor böreklerin. Elinizde böyle parçalaya parçalaya bırakabilirsiniz veya bu şekilde yerleştirebilirsiniz, fark etmez. Şimdi iç malzememizi güzelce yayalım. Kıyma da kavurup kullanabilirsiniz içinde. İç malzemesini kıymalı da yapabilirsiniz. Fark etmez. Aynı yöntemle devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kalan yufkalarımızı da düzgün bir şekilde yerleştirelim. Özellikle öğrenciler için, evinde fırın olmayanlar için veya börek yapacaksınız, o anda fırınınız bozuk olabilir. Hemen şipşak bu şekilde tavada yapabilirsiniz. Çift taraflı tava olması şart değil. İstediğiniz tavada aynı yöntem ile yapabilirsiniz. Ama bu tavada daha kolay oluyor, daha kabarıyor, daha güzel oluyor. Gösterdiğim şekilde dışarıya taşan yufkaları üzerine düzgün bir şekilde kapatıyorum arkadaşlar ve soslayarak görüyorsunuz zaten. Düzgün bir şekilde kapatalım üzerine. Kalan sosumuzun hepsini de üzerine dökebiliriz. Daha güzel olur. Daha güzel kabarır. Su böreği tadında olur. Hepsini de dökelim arkadaşlar, hiç kalmasın.
Dilerseniz bekletebilirsiniz bir 10 dakika. Ben bekletmeden yapıyorum. Zaten kısık ateşte pişireceğim arkadaşlar. Şimdi ocağa bıraktım. Ocağın altına en kısık ateşe açtım. 10 dakika süreyle bu şekilde kapağını açıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz kabardıkça kabarmış. Sanki gerçek bir su böreği. Şimdi diğer tarafını çevireceğim. Yine aynı kısık ateşle 10 dakika bir tarafı, 10 dakikada diğer tarafı o şekilde pişiyor arkadaşlar. Gerçekten de nar gibi de kızarmış. Diğer tarafını da çevireceğim. Bu tarafı daha tam olarak pişmemiş. Tekrar çevirip diğer tarafı da pişene kadar evet pişirdik arkadaşlar. Bakalım diğer tarafı. Diğer tarafı da oldu. Bakınız yeterli. Şahane oldu gerçekten. Mis gibi de kokular yayılmaya başladı. Bakınız altını da görüyorsunuz. Gösteriyorum özellikle. İki tarafı da mis mis harika bir şekilde kızardı arkadaşlar. Eğer buraya kadar da izliyorsanız ve beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olursanız memnun olurum. Bakınız arkadaşlar, yumuşaklığını da görüyorsunuz. Dediğim gibi eğer bekletirseniz biraz soğuduktan sonra böyle ılık haldeyken dilimlerseniz daha güzel dilimlersiniz. İçini de görüyorsunuz, yumuşaklığını da görüyorsunuz. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.